Ben bir şey yapmadım.
Seni var ya öyle gebertirim, o saçını dolarım eline. Tamam mı? Senin başlat. Farkındayım. Tamam mı? Sınıfı karıştırıyor. Dersin akışını bozuyor. Tamam mı? Ben senin ne mal olduğunun farkındayım. Bu sınıfta 3-4 tane pislik var. Sen de onlardan birisin. Tamam mı?
Bana dedi ki sen bana sarkıntılık yapıyorsun, pavyon güvenliği olursun dedi. Ben bunları söylemek istemedim ama şu an söylüyorum. Merdivenden aşağı inerken de beni zorla aşağı itti. Merdivenden aşağı düşüyordum. Resim öğretmenimiz olan tarafından darp edildim. Durduk yere omzuma gelip yumruk atıldı. Ve ben bunun gereğinin yapılmasını isterim. Suçsuz yere suçlandım.
Çok gelmiyordum okula. İlk geldiğimde bana çanta sıramın üstündeydi. Geldi çantayı üstüme fırlattı. Dedi ki montumdan hırpalayarak ben dedi ki sen niye böylesin dedi. Geldi bana ağza alınmayacak laflar söyledi. Bu ilk de değil, çoğu kez yapıyor bunu.